Brawl Stars'ın yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars hakkında bilinmeyen on şeyi öğreneceğiz. Öncesinde dört tane ödülümüz var. Hemen onu alalım arkadaşlar. Biliyorsunuz yeni bir Brawl Pass sezonuna başladık. Umarım hepimiz için güzel ödüller çıkar derken Colt'a bir tane aksesuar aldık. Hızlı dolum aksesuarı. Colt anında iki mermi doldurur. Maç başına kullanım hakkı üç diyor. Gayet güzel oldu. Büyük kutudan çıkarttık bu arada. Dün de biliyorsunuz Leon çıkartmıştık arkadaşlar. O da çok güzel olmuştu. Ee, bu videoya da bayağı şanslı bir başlangıç yaptık. Üstüne e, iki x jeton katlayıcı aldık. Artı iki yüz. Gayet güzel. on tane elmasımızı da alalım. Bir tane de büyük kutumuz var. Seni de açalım hızlıca. Evet, büyük kutumuzu da açtık. Ee, bu sezon Brawl Pass'ı açabiliyorum sanırım arkadaşlar. Yani şu andan yüz on bir tane elmasım var. Yani bir altmış elmas falan daha toplamam gerekiyor. Ee, bur-, buralardan, ad-, kademelerden toplarım diye düşünüyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Evet. Hemen videomuzun konusuna geçelim. Ne demiştik? Brawl Stars hakkında bilinmeyen on şey. İlk olarak arkadaşlar Bibi ile başlamak istiyorum. Hemen Bibi karakterine geçelim. Şimdi arkadaşlar Bibi'nin sopasına dikkat edin. Gördüğünüz gibi sopası başta böyle sinirli bir şekilde bakıyor. Görmeyenler için tekrardan, e, Bibi'yi seçelim. İlk başta seçtiğimizde Bibi'nin sopasındaki yüz, e, sinirli bir şekilde bakıyor arkadaşlar. Ve Bibi sopayı arka tarafına koyduğunda sopa gülüyor arkadaşlar. Yani gülen bir yüze dönüşüyor. Yani bunun sebebini ben, e, şey olarak yorumladım. Yani sopa vurulmaya hazır bir duruma geldiği sırada, e, mutlu oluyor diye düşündüm. Yani bu şekilde yorumladım. Sizin yorumlarınız da benim için önemli. Yorum olarak yazarsanız sevinirim. Bu şekilde. E, ikinci bir bilgimiz arkadaşlar Carl. Carl ayak izi yok arkadaşlar. Yani Brawl Stars'taki bütün karakterlerin he-, hepsinin ayak izi var arkadaşlar. Fakat Carl'ın bir ayak izi yok. Hemen şöyle bir testini yapalım. Carl'ı deneme kısmına geçtik. Evet, Carl'ın ayak izinin olmama sebebi, şu sesi maalesef kısmadım arkadaşlar, pardon. Ee, Carl'ın ayak izinin olmama sebebi, Carl biliyorsunuz bir vagon üzerinde gidiyor. Bu yüzden ayak izi yok. Fakat arkasından bu şekilde dumanlar çıkartıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çıkış yapalım. Ee, diğer bir karakterimize bakalım. Mesela rastgele bir karakter seçelim şuradan. Colette'i seçmiş olduk.
Oh, one for the collection.
Ee, Colette'in ayak izi var yani. Diğer bütün karakterler gibi.
Evet, gördüğünüz gibi Colette'in ayak izi var arkadaşlar. Yani geriye kalan bütün karakterlerin ayak izi var. Bir tek Carl'ın yok arkadaşlar. Bu da ilginç bir bilgi. Evet, üçüncü karakterimiz Crow. Crow nerede? Tabii ki biz çıkartamadığımız için üst taraflarda gözükmüyor. Burada gözüküyor.
I always get my mark. I smell a rat.
Evet, Crow hakkındaki ilginç bilgimiz arkadaşlar. Ee, Brawl Stars'ın bir tane reklam videosu vardı. Reklam videosunda Crow'un sesi böyle çok kalın bir ses, yani ciddi bir ses ile konuşuyor. Fakat Crow'un sesini sonradan e, cırtlak bir sese dönüştürdüler arkadaşlar.
Don't mess with my crew.
Bunu yapmalarının sebebi de Crow gördüğünüz gibi bir karga karakteriyle karşımızda. Kargaların sesleri de böyle biraz cırtlak olur. Yani hatta karga sesi diye kötü sesten bahsederiz genel olarak.
Sleeping with the fishes.
Bu yüzden gördüğünüz gibi Crow'un sesi biraz daha böyle cırtlak bir ses olmuş arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Don't mess with my crew. Let's settle this beef.
Bu şekilde arkadaşlar Crow hakkındaki bilgimiz de bu şekilde. Ee, dördüncü bilgimize geçiyoruz. Dördüncü bilgimiz bonus bilgi arkadaşlar. Yani bunu hiçbir yerden bulmadım. Kendi e, düşüncelerimle buldum diyebilirim. Dördüncü bilgimiz de Rico hakkında. Ee, Rico arkadaşlar gördüğünüz gibi sorry diyor. Veya işte bazı zamanlarda düşman öldürdüğü zamanlarda I am not sorry diyor. Yani yapay zekaya bir gönderme olduğunu düşünüyorum. Çünkü Rico düşman öldürdüğü zaman I am not sorry diyor. Yani üzgün değilim diyor. Bunun sebebi de biliyorsunuz robotların duyguları, e, duyguları falan olamaz yani. Bu yüzden dolayıdır ki Rico I am not sorry diyor. Yani üzgün değilim diyor. Çünkü üzgün olma duygusu yok arkadaşlar. E, bu yüzden I am not sorry dediğini bilgimize geçelim.
Beşinci düşünüyorum.
Ee, Beşinci bilgimiz arkadaşlar karakterlerle alakalı değil, Brawl Stars'ın kendisiyle alakalı bir bilgi. Ee, Brawl Stars'ta hiçbir türlü hile yapılamaz arkadaşlar. Yani ek program aracılığıyla, auto clicker aracılığıyla, işte nasıl diyeyim, yani makro tarzı bir şey yapılabilir ama oyunun kendisi içerisinde elmas hilesidir veya işte e, kupa hilesidir, başka bir hiledir falan. Bunlar yapılamaz arkadaşlar. Bunların yapılamama sebebi e, bizim bu oynadığımız karakter, yani hesap daha doğrusu, e, bizim kendi telefonumuza veya bir internet ağına bağlı olmuyor. Supercell'in kendi hesabına bağ- bağlı oluyor arkadaşlar. Bu yüzden dolayıdır ki e, Brawl Stars'ta hile yapmak imkansız denilebilecek kadar e, az arkadaşlar. Ee, kaçıncı bilgimiz demiştik? Beşinci bilgimiz demiştik.
Demiştik. Altı.
Altıncı bilgimize geçelim. Altıncı bilgimizde Jackie ile alakalı. Hemen Jackie'yi biz bir alalım. Ee, oyundaki Oyundaki hiçbir karakter küfür etmez arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi her karakterin bir sesi var hemen hemen. Bir Spike'ın yok sanırım. Ee, Jackie küfür ediyordu arkadaşlar. Fakat sonradan kaldırmışlar sanırsam. Çünkü e, bayağı bir denedim. Bu küfür ettiği kısım çıkmadı arkadaşlar. Yani oyunu küçük çocukların da oynadığını düşünecek olursak kaldırmalı, kar-, kaldırmaları tabii ki mantıklı bir hareket olmuş diye düşünüyorum. Ee, o şekilde e, gelelim kaçıncı bilgimize demiştik? Yedinci bilgimize gelelim arkadaşlar.
Altı.
Yedinci bilgimizde biliyorsunuz, e, bizde olmayan veya olan bir karakteri deneyelim diyelim. Bu deneme mağarası arkadaşlar. Deneme mağarası ile alakalı bir bilgi. Evet, deneme mağarasına girdik. Bu deneme mağarasında arkadaşlar eğer on, on dört dakika kadar takılırsanız, yani on dört dakika kadar durursanız bu deneme mağarasında otomatik olarak sizi oyundan, yani oyundan demişim pardon, e, bu haritadan atıyor arkadaşlar. Bu şekilde ben denemedim. Hala da bu olay devam ediyor mu bilmiyorum. Fakat deneyip, e, bu olayın gerçekleştiğini söyleyen çok kişi duymuştum. E, bu şekilde arkadaşlar. Yani eğer denemek isterseniz sizler de deneyebilirsiniz. Deneme mağarasında on dört dakika durarak. Çıkış diyelim. Kaçıncı bilgimiz olmuştu? En son yedinci bilgimizi söyledik.
Sekizinci.
yedinci bilgimize gelelim arkadaşlar. sekizinci bilgimizi de birebir test edeceğiz şimdi. Ee, biliyorsunuz, e, sekiz kupada açılan Nita diye bir karakterimiz var. Nita karakterini hemen bir deneme kısmına geçelim. Evet, Nita arkadaşlar gördüğünüz gibi yerden şöyle bir, e, nasıl diyeyim, ateş topuna veya alev topuna benzer bir şey fırlatıyor arkadaşlar. E, bunun aynı efekti, hatta aynı efektinin biraz daha fazlalaştırılmış hali Frank'te de var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, yerden böyle yeri yara yara bir tane ateş topu gidiyor. Şimdi Frank'i alalım arkadaşlar. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Eee Oyunda aynı animasyona sahip, e, tek şey bu. Yani oyunda aynı animasyona sahip olan bir tek bu var arkadaşlar. Şimdi Frank'i aldık. Şu anda animasyonu gözükmedi. İnternetimiz biraz zayıf, o yüzden sanırım. Evet, şu anda geldi. Evet, Frank'in animasyonu değişmiş. Eskiden böyle değildi arkadaşlar. Frank'in animasyonu değişmiş. Bu bilgide biz patladık sanırım. E, çünkü Frank'in animasyonu bu şekilde değildi. Bir de şöyle atalım. Evet, Frank'in animasyonu değişmiş. Eskiden Frank'le Nita arkadaşlar aynı animasyonda, e, vuruş sergiliyordu. Yani Frank'le mesela atıyorum kaç tane? beş tane alev topu atıyordu. Nita da bir tane alev topu atıyordu arkadaşlar. Bu şekilde şunu bir uyuşturalım. Bizi sıkabiliyor mu? Sıkamıyormuş.
Şunu öldürelim. Tamamdır arkadaşlar. Yani bu bilgide biraz patlamış olabiliriz. Yani beklediğim gibi olmadı. Frank'in animasyonunun değiştiğini ben bilmiyordum. Frank karakteri bende olmadığı için e, oynayamamıştım çünkü. E, bu şekilde arkadaşlar. Bir tane daha şöyle vuruş yapalım. Buradan çıkalım. Yani bu bilgide biraz patladık maalesef ki. Beklediğim gibi olmadı. Frank'in animasyonunu sanırım değiştirmişler. Eskiden Nita ve Frank'in animasyonu aynıydı. Yani vuruş animasyonları. Sadece Frank beş tane alev topu fırlatıyordu. Nita bir tane fırlatıyordu. Bu şekilde. Evet, sekizinci bilgimizi de verdiğimize geçelim.
Dokuzuncu bilgi.
dokuzuncu bilgi de bonus bir bilgi arkadaşlar. Bu bilgiyi de hiçbir yerden araştırarak veya başka yerlerde görerek, duyarak bulmadım. Kendim buldum diyebilirim. dokuzuncu bilgimiz de sekiz bitle alakalı arkadaşlar. Ee, az önce sizlere yapay zekadan bahsetmiştim. Ee, bu sekiz bitin de yapay zeka robotu olduğunu düşünüyorum. Ee, sebebi görüyorsunuz, sekiz bitin arkasında bir tane fiş var arkadaşlar ve bu fiş e, takılı durumda değil. Ee, takılı duruma geçtiğinde insanlara zarar vereceğinden, yani zarar verebileceğinden dolayı arkasında kırmızı bir şekilde çarpı işareti konulmuş diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani fişi takmamamız gerektiğini bizlere oyun söylüyor diye düşünüyorum. Bu şekilde sizin de bu konu hakkında bir yorumunuz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz.
Evet.
onuncu bilgimize geldik. onuncu bilgimiz arkadaşlar, oyunda birbirine benzeyen çok, yani birbirine çok benzeyen üç tane karakter var. Bu oyunun başından beri benim de dikkatimi çekti. Sizlerin de illaki çekmiştir diye düşünüyorum. Birbirine benzeyen üç karakter Jessie, Pam ve Colt arkadaş. Bu konu hakkında Colt ve Jessie'nin Pam'in çocukları olduğunu söylüyorlar arkadaşlar. Olabilir bu çünkü Pam'in saç rengiyle Colt ve Jessie'nin saç renkleri aynı arkadaşlar. Colt'un farklı mı bilmiyorum ama bende renk körlüğü var arkadaşlar. Colt'un aynı mı bilmiyorum ama Pam'le Jessie'nin saç renkleri aynı arkadaşlar. Bu yüzden dolayı e, Jessie ve Colt'un Pam'in çocukları olduğunu söylüyorlar. Bu şekilde sizin de fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. Evet arkadaşlar, bu şekildeydi. Videomuzu da burada bitirelim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.